Eleman. Elemanımız burada. Buyurun. Buyurun beyefendi. Şunu da alalım. Buyurun beyefendi. Biraz yavaşsınız ama. Kafama koyma ihtimalim yok değil mi? Aha koydum. <laughs> Şaka yapıyorsun. Kafama kaydım. <laughs> Merhaba dostlar. Bugün e, Adana pardon e, Minecraft'ın en sıcak modu modunda devam ediyoruz. E, en son işte ne yapmıştık? Şunları falan yaptıydık. Ondan sonra dışarıyı biraz düzenlediydik falan. Güvenli bir ortam oluşturduyduk kendimize. Ancak e, kayda değer çok da bir şey yapmamışız. E, şimdi bugün hedeflerimden bahsedeceğim. E, birincisi e, şu chameleon, yani bak bu kalemunları buraya getirmek olacak. Yedikleri yemek e, herhalde şey gözüymüş, e, örümcek gözüymüş. Ne alaka hiçbir fikrim yok. E, ancak örümcek gözü yiyorlarmış. Şu an bizim elimizde örümcek gözü yok ancak biz onları muhtemelen e, şeyle getirebiliriz. Neydi onun adı? Botla getirebiliriz. Yani iki tanesi elimizde olsa ya da yani iki tanesi elimizde olsa yeterli. Bir tanesinin yerini biliyoruz zaten. Şu tarafta bir yerdeydi. Diğerini de herhalde ilerleyen zamanlarda buluruz. Zaten onlar tek başına bile olsa kendi kendilerine e, tüy döküyorlar. Tüy mü döküyorlar artık, deri mi çıkarıyorlar bilmiyorum. Nasıl derseniz. E, neyse işte onlardan bir tane iki tane buraya getirdikten sonra şu e, Chameleon Scale helmetlarından vesaire e, devamını yapacağız yani daha doğrusu. E, bundan sonra e, Nether'a ineceğiz. Neden Nether'a ineceğiz? Çünkü e, geçen videoda benim unuttuğum çok önemli bir şey var ki e, o da Nether'da Hoglinler var. Hoglinler tamamen e, deri canavarı olan e, yaratıklar. Yani deri gibi deri çıkartıyor onlar. Ve yanlış hatırlamıyorsam göz ucuyla gördüm ama e, yanlış hatırlamıyorsam da onların biyomu hemen yanımızdaydı. Tabii Nether'da ne kadar dayanabileceğimi de bilmiyorum daha. Zaten Chameleon üstümüze onun için yapıyorduk biz zaten. Yapmayı düşünüyorum yani. Anlayacağınız. <clears throat> Ee, hafiften akşam oluyor. Anlatmaya devam ederken ben de gidip bir tanesini alalım, alayım Chameleon'un. Ee, işte onu yaptıktan sonra o, onlarla water skin yapacağız tabii ki. Water skin yaptıktan sonra e, artık tabii e, birçok yönden iyi olacağız. E, hani anlatabiliyor muyum? Birçok yönden iyi olacağız. O yüzden Nether'a gidip bir tane safe place kurmamız gerekiyor. Yani e, Nether tuğlalarını da tabii ki bulacağız sanırım. E, Nether tuğlaları da Nether bricklerden, yani Nether tuğlası bloklarından yapılıyordur umarım. Öyle hatırlıyorum. Yani eğer doğru hatırlıyorsam yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Neyse işte oraya bir safe place yapacağız. Ee, oradan gidip gele gidip gele artık, e, Blaze Rod'larımızı alacağız ve yolun yarısını bitirmiş olacağız neredeyse. Ee, Ender İncilerini nasıl alacağım bilmiyorum. Onların, e, biyomları açık, biyomu açıkçası herhalde, e, bize yakın değildi. Hiç görmedim daha doğrusu. E, anlayacağınız o ki o durumda biraz sıkıntıdayız. Ben bir de şey alayım. E, torch alayım. Biraz daha etrafı gezeyim. Bir tane daha bot yapayım. Biraz daha etrafı gezeyim. Bir tane daha arayayım o elemandan. Ee, şurada da torch'umuz var. Bakalım ya, biraz da ekranım yansıyor o yüzden. Şöyle etrafa bakmaya çalışıyorum. Bir tane daha çamelon bulma şansımız için. Şu çamelonu biraz olmadı içeri getirelim. Bir gözümüzün önünde bulunsun eleman. Yani bunun içindeyken veriyor. Bunun içindeyken de veriyormuş. Çok güzel. Arada sırada bunu girip, arada sırada bunun yanına gelip işte bu şeyleri alacağız. Molt, molt artık ne demek oluyorsa bilmiyorum. Bunları alacağız. Ee, bu kadar basit olacağız. Aha, F, F altıya basıyormuşum. Arkama bakacaktım da. Şöyle içeriye alalım elemanı. Yani bir tane daha alabilsem çok tatlı olacaktı da etrafta şimdilik gözükmüyor açıkçası. Kaç tane olmuş bizim? üç, beş. beş tane var. Burada yok değil mi? Yok. beş tane var. Yakında bir şeyler yaparız onlarla da. Yok. Acaba şundan verince direkt bir şeyler veriyor mu mesela? Pardon. Bunu çıkartmamız gerekiyormuş. Ee, çıkartalım. Madem öyle. Şuraya bir yer yapalım. Elemana. Hı. Neyse, bu işi sanırım bir tık halletmiş olduk. Çok da halletmedik tabii ki de. <clears throat> O yüzden, e, hızlıca bir, e, şey yapmayı düşünüyorum. Öncelikle biraz odun toplayalım. Hızlıca bir nether yapmayı düşünüyorum. E, nether yaptıktan sonra işte Hoglin'leri aldıktan sonra hemen water skin yapacağım. E, ilk hızlı amacım o yani. Hala bir şey çıkmadı. Vasıfsız. Sanki biz şuraya kapı koymuştuk ya. Onu hatırlıyorum da. Sanki kapı koymuştuk ya. Unuttum ya, bilmiyorum.
Ee, şundan yapalım. Yani bizi sıcak tutabilecek şu an e, sadece water skinler var. Water skinler içinde e, işte malum şeyler gerekiyor. De-, deri gerekiyor yani anlayacağınız. Şunu bir kenara koyalım. Bunlar da building block olarak yanımızda kenarda dursun. Tamam, hızlıca bir gidiş geliş yapacağız. Ulaştı o videoda. Eyvah. Şurada vardı sanki ya. Abi ben yanlış mı gördüm ya? Şu anda da ekran yansıyor üstüne üstlük hiçbir şey de göremiyorum. Yani şurası da. Benim başım dönmeye başladı. Ben eve gideyim. Ben yavaştan eve gideyim. Ha, şurada görmüşüm. Av ağacı, tamam. Bildim. Eve gideyim bir serinleyeyim. Başında <laughs> derken de oyun oynamak çok zor. Ne yapsam çok güzel olacak. Neyse, ne diyordum? İkinci videoya e, çok güzel izlenme geldi. E, bir SchizoCraft kadar o etkileşim olmasa da e, izlenmesi çok güzeldi. Ona geçerdi yani. E, bilmiyorum açıkçası, ben böyle e, random bir şekilde bunu oynamaya karar verdim. Sizin de nasıl ilginizi çekiyor, çekiyor mu falan hani hiçbir fikrim yok. Çekiyor yani, belli ki çekiyor. E, neden <laughs> çekiyor onda fikrim yok ama yani anlayacağınız o ki ben devam ederim bu işe. Bu oyunu bitiririz diye tahmin ediyorum hardcore'da. Abicim hadi ver bir tane ya. Hiç yok mu? Dışarıda yok mu hiç? Chamelon. Bir tane chamelon arıyoruz. Bunları çiftleştirsek çünkü daha çok şey verecekler. Lan. Ne oluyor oğlum? Bizim açıkçası e, en kısasından chamelon bulmamız lazım. Çünkü <clears throat> bu şekilde Nether'da yaşanacak gibi değil. Yani azıcık daha şey olmamız lazım. Ee, biraz daha nasıl diyeyim, izole olmamız lazım. Çünkü çok kısa bir süre, yani otuz dakika, otuz saniye falan fıstık yani.
otuz saniyecikleri ne yapacağız bilmiyorum. Biraz bunlardan da avlayacağım. Belki bir işimize yarar. Derisi çıkarsa yani az buçuk kendimizi izole ederiz. Roller ipten şeyler görmeye başlıyorum diyecektim. Enderman varmış. Sürekli her yere gidiyor. Ama bir tane daha açamadım. Biraz evden uzak. Ama bence şeyle getirebiliriz. Neydi onun adı? Örümcek gözüyle getirebiliriz. Bence gayet mantıklı. Eleman. Elemanımız burada. Buyurun. Buyurun beyefendi. Şunu da alalım. Buyurun beyefendi. Biraz yavaşsınız ama. Kafama koyma ihtimalim yok değil mi? Aha koydum. <laughs> Şaka yapıyorsun. Kafama kaydım. <laughs> İnşallah eve kadar dayanır. Oğlum çok tuhaf bir şey. İyi, en azından hızlı kolayca getirdik.
Ama ben bunun ne olduğunu anlamadım. Şekil mi? Evet. Bence de ki şunlar da dikeni olur, evet, mantıklı ama. Mantıklı diyorum. Ay benim işte arkadaşımın ve benim aklımın saçma şöyle bir uygulama var. WhatsApp'a giriyorsun, WhatsApp artı T R'ye giriyorsun. T R'den uygulamalara giriyorsun, uygulamalardan bir değişikliği oluyor. Uygulamaları açıyorsun. Sonra yaptıktan sonra bunları yaptıktan sonra
Yok. Hı, ne kadar yemek verirsem vereyim. Ama çiftleşmiyor ya. Oysa çiftleşseler ne güzel olur. Neyse bir tur daha gideceğim. Şeye, nedir ha? Bakalım kaç tur daha bulabileceğiz yolu. Kaç tur daha buradan alabileceğiz. Göreceğiz yani. Bakalım. Nerede ama? Buralarda bir yerdedir ya. Bulduk. Hani hoglinler nerede? Bu biyomda hoglin olması lazım. Benim gitmem lazım artık.
Hoglinleri bulamadık, enteresan. Yani water, e, neydi o? Water bir şey vardı ya, water skin ha. Bunun için yeterince, hatta fazlasıyla ipim var. Yani yirmi otuz tane ipim var ama işte otuz tane water skin yapamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Hemen gideyim bir, bir, bir tur daha döneyim. Yani anlaşılan artık nerede doğacaklar bilmiyorum ama ancak benim buraya gelirken bile deli gibi ateşim çıkıyor. Oğlum yok mu hoglinler? Bu biyomda çıkması gerekiyor. Hiçbir tane göremiyorum. Şurada bir tane var da vaktimiz yetecek mi bakalım, bir tane water skin. Yok, hoglin değilmiş o. Ve sanırım vaktimiz gidiyor. O herif de bana vurdu vuracaktı. Umarım ölmem. Yani böyle ölme, ölmek hiç istemem. Bilmem anlatabiliyor muyum? Böyle ölmek hiç istemem. Bir sürü seçeneğim varken böyle ölmek hiç istemem. Neredeyse hiçbir şey göremez oldum. Hızlıca gitmeye çalışacağım ama Hoglin yok abi. Şaka gibi. Hoglin yok abi. Ben anlamadım o işi ya. Hoglinlerin spawn olduğu yerde Hoglin yok. Hoglin olmazsa bu iş zor. Yani elimizdeki altınlara bakayım ne kadar altınımız var ama Hoglin olmazsa trade'lesek yani iki üç dört tane max verir yani. Onu nasıl yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Allah'a şükür vermişsiniz. Allah razı olsun. dört tane. İki kişiden iki tane çıktı.
Yani bakalım altınımız, altınımızda altı tane var abi. altı tane altını trade edelim diyeceğim de bunların yanına yaklaşmak için zaten bir altın bir şey yapmak gerekiyor üstümüze. O yüzden çok zor yani. Çok sıkıntılı. Biz e, yünle izole edemiyoruz değil mi üstümüze? Mesela. Edebiliyor muyuz? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ama acilen bize bir tane şey lazım. Ee, çim bloğu. Ya da sürekli gidip gelip gidip gelip. Yani böyle de yapabiliriz biliyor musun? Yani bir şeyleri biraz daha iyileştirebilir. Şu, şunları mesela yüne de dönüştürebiliriz. yedi tane dokuz tane toplamda yün eder. Bunlar zaten full. Ee, bunları izole etsek.